Urla Belediyesi'ni çok uzun bir zamandır Kaymakam Murtaza Dayanç yönetiyor biliyorsunuz. Urla'ya gittiniz mi bu arada? Ara ara haberlerde yer veriyoruz ama Urla'daki değişimin farkında mısınız? Müthiş bir değişim yaşanıyor Urla'da. Müthiş bir değişim yaşanıyor. Gidip dolaşıp görmek gerekiyor. Sayın Kaymakam, anladığım kadarıyla, tahlil ettiğim kadarıyla siyasi bir beklentisi olmadığı için cesurca adımlar atıyor. Yani şöyle anlatabilirim. Bir yerlerden telefon gelmiyor. İşte şu ilçe başkanının tanıdığı, şu diğer belediye başkanının bilmem nesi, şu partinin emektarı, şu bilmem ne. Öyle bir telefon gelmediği için, öyle bir sorunu da olmadığı için cesurca adımlar atıyor. Ve çok güzel şeyler ortaya çıkıyor Urla'da. Çok güzel de hizmet ediliyor. Özellikle o sahil bandında yıkılan kaçak yerleri gördünüz değil mi Urla'da? Uzun süredir yıkılamıyordu onlar. O kaçak yerlerin hepsini yıktı Sayın Başkan. Bir kent meydanı oluşturuyor şimdi. Urlalılar nefes alacak. Sahili Urla'yla da birçok yerde buluşturdu. Bu kaçak yapılardan dolayı bir Berlin duvarı gibiydi efendim. Onların hepsini kaldırdı başkan. Anladığım kadarıyla işte biraz önce söyledim ya, siyasi bir hedef beklenti içerisinde olmazsanız eğer ve mevzu memlekete hizmetse böyle cesurca adımlar atabiliyorsunuz. Urla'da işçilerle alakalı da bir anlaşma imzalanmış efendim. İyi bir iyileştirme yapılmış. %75 oranında bir zam yapmış Urla Belediyesi efendim. Urla Belediye Başkanı ve Kaymakam Murtaza Dayanç sözleşmenin tüm kesimlere hayırlı uğurlu olmasını dilemiş. Her zaman söylediğimiz gibi Urla Belediyesi çalışanları olarak biz bir aileyiz. Urlalı hemşehrilerimize en güzel şekilde hizmet sunma gayreti içerisindeyiz. Tabii ki emekçi kardeşlerimizin emeğinin karşılığını vereceğiz. Bir yandan Urla'mızın dört bir yanına ciddi yatırımlar yaparken bir yandan da çalışanlarımızın maaşlarını ve ikramiyeleri günü gününe hesaplarına yatırıyoruz. Bu anlamda örnek bir belediye olduğumuzu gururla ifade edebiliriz. Bütçe disiplininden taviz vermeden personellerimizi, emekçilerimizi de memnun edecek, enflasyona karşı da ezdirmeyecek bir zam oranı ile maaşlarda önemli bir iyileştirme yapmış olduk. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum diyor. Kardeşlerim, emekçi kardeşlerime de bereketli olmasını diliyorum diyor Kaymakam Murtaza Dayanç. Biz de Sayın Kaymakam'ın yaptığı çalışmaları dikkatli takip ediyoruz ve Urla'da 2023 yılının da çok güzel geçmesini diliyoruz efendim.